Evet, biz de herhalde unutamadıklarımız arasında yer alacak. Hem bu şarkı hem de bu program.
Evet, evet.
Şimdi, e, albüm çalışmaları, e, nasıl geçti demek istiyorum ben. Çünkü az önce de söyledik, işte çok yeni, çok genç bir albüm. on beş gün önce, e, meydana geldi ve piyasaya verildi.
Evet.
Kimlerle çalıştınız? Yine, e, sizin klasik bir ekibiniz var, öyle değil mi?
Yani tabii ki klasik ve profesyonel bir ekibimiz var.
Evet.
Aranjör olarak Ahmet Koç arkadaşımızla beraber çalıştık. E, müzisyenler olarak da kendi dallarında gerçekten, e, ülkemizin en usta müzisyenlerinden oluşan bir ekiple bu albümü kotarmaya çalıştık.
Evet.
Bir klip çektiniz değil mi bugüne kadar?
Şimdilik bir klip çektik fakat, e, kasetimiz yeni olduğu için bundan sonraki çekilecek klip parçalarını sanıyorum müzikseverler belirleyecekler. Yoğunluk hangi parçalarda toplanacaksa hemen ikinci klibi çekeceğiz.
Ona göre
Evet, bu
Evet.
çekeceksiniz.
Batılıların best of tabir ettikleri böyle seçme parçalardan oluşan sizin albümleriniz var biliyoruz.
Evet.
Bir tanesi benim arabamda hep durur ve devamlı dinlerim onu. E, yine öyle bir plan var mı? Çünkü çok o kadar parça var ki best of albümüne girebilecek.
Evet. Şimdi ben, e, tam best of olmasa da küçük bir best of niteliğinde sizin dinlemiş olduğunuz kaseti yapmıştım.
Evet, unutulmayanlar değil mi?
Fakat, e, unutulmayanlar, unutamadıklarım, e, bilgisayar ağırlıklı bir kaset oldu.
Evet.
Aceleye gelmişti.
Evet.
Ama sanıyorum ileride, e, tamamen akustik ve yetmişten doksan yedilere kadar, iki binlere kadar olan hit parçalarımı, e, toplayacak bir albüm çıkartacağım.
Evet, bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz efendim.
Evet.
Hem biz hem tüm müzikseverler. Evet, e, son parçamızı anons edelim biz ve
Evet, etmeden önce de biz Edip Akbayram'a veda edelim. Siz de seyircilerimize veda edin isterseniz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben, e, aşağı yukarı vakit bulduğum zaman devamlı izliyordum programınızı.
Sağ olun.
E, bugün tabii sona erdiği için üzülüyoruz ama tabii daha nitelikli, daha nicelikli programlar dileğiyle saygılar, sevgiler sunuyorum.
Evet.
çok teşekkür ederiz
Biz size çok çok teşekkür ediyoruz
Ben teşekkür ederim.
programımıza katıldığınız için.
katıldığınız için.
Evet, sağ olunuz.
Ve şimdi, e, işte bu yeni albümün, e, çekilen ilk klibi Yılları ekrana getiriyoruz ve bir kez daha Edip Akbayram.
Ömür yollarının başlangıcında.
Akzambaklar gibi açışan yıllar, mazide sevdanın pembe tacında, buluttan buluta uçuşan yıllar, buluttan buluta uçuşan yıllar, uçuşan yıllar. Yıllar ömrümü çaldınız, yıllar baharım aldınız, yıllar sebebim oldunuz, yıllar ömrümü çaldınız, yıllar baharım aldınız, yıllar sebebim oldunuz. Kumrular kaynardı o ilk seherde, bülbülden bülbüle nameler nerede? Feleğin tokatı indiği yerde, sıra sıra olup kaçışan yıllar, sıra sıra olup kaçışan yıllar, kaçışan yıllar. Yıllar ömrümü çaldınız, yıllar baharım aldınız, yıllar sebebim oldunuz, yıllar ömrümü çaldınız, yıllar baharım aldınız, yıllar sebebim oldunuz. Mahzuni görseydin akan yaşımı, bir kuru serap mı, mezar taşı mı?
Yastığa koyunca yorgun başımı, bir selam vermiyor geçişen yıllar, bir selam vermiyor geçişen yıllar, geçişen yıllar. Yıllar ömrümü çaldınız, yıllar baharım aldınız, yıllar sebebim oldunuz, yıllar ömrümü çaldınız, yıllar baharım aldınız, yıllar sebebim oldunuz.
Evet değerli izleyenler, bir gün başlıyorum, gün başlıyorum sonuna geldik. Ve yanımızda Hüseyin Başusta.
Program sorumlumuz.
Ve yaklaşık kaç yıldır Hüseyin Bey program sorumluluğu devam etti?
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında başladık ekiple birlikte. İşte bu sene bin dokuz yüz doksan yedi olduğuna kaç sene oluyor?
Yedi buçuk, sekiz senedir
sekiz sene.
yedi buçuk sekiz sene yakın aşağı yukarı bin yetmiş programı arkadaşlarla birlikte hazırladık.
birlikte.
Evet.
Evet, biz buraya tabii Ankara'daki arkadaşlarımız gibi, e, tüm ekibimizi davet edemedik. Tüm sunucuları davet edemedik. Çünkü şu anda özel televizyonda çalışanlar var. Veya buraya İstanbul'da yaşamayanlar var. O nedenle biz tüm sunucuları temsilen buraya geldik. Sevgili Hüseyin Başusta da tüm yapımcıları temsilen geldi.
Ve tabii ki sunucuların, yapımcıların e, haricinde bu programa emek veren, kamera önünde ve kamera arkasında e, ne ismini sayabileceğimiz, ne sayısını sayabileceğimiz pek çok, pek çok e, emek veren kişi var. E, onları temsilen de biz burada bulunuyoruz. Sadece üçümüz burada değiliz. Tüm Gün Başlıyor ekibi olarak biz kamera önü ve arkası buradayız.
Evet, bugüne kadar pek çok, e, ilklere, e, damgamızı vurduk Gün Başlıyor olarak. Değil mi sevgili Hüseyin Başusta?
Zannediyorum söylemek istediğiniz bazı notlar da var Sayın Başusta izleyicilerimize.
Efendim ilklerden önce biliyorsunuz program bir ekip işi. Dolayısıyla bunun içinde konuklar var, çalışanlar var ama bizim bu İstanbul'un konumu itibariyle daha büyük bir fedakarlık istiyor. Bunları isterseniz sırasıyla teşekkür etmek bir borç biliyorum. En önemlisi İstanbul çok bir dağınık bir şehir olduğu için sabah yedide başlardık biliyorsunuz bir zamanlar.
Evet.
Sabah dörtte evden kalkmaları gerekiyor, kuruma gelmeleri gerekiyor. Büyük bir özveri isteyen bir iş bu.
Evet.
O nedenle buraya katkıda bulunan bütün T R T çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca Gün Başlıyor'da emeği geçen birçok spiker arkadaşımız var. Yine aynı fedakarlıkları gösterdiler. Ee, sabah kalkıp makyaj yapmak, yatağa herkes uyurken yataktan kalkıp hizmet üretmek çok büyük bir fedakarlık isteyen bir iş. Önemlisi karda, kışta Hiçbir sağlık sorunlarını düşünmeden gelen konuklarımız var. Yaşlısı, genci. Yedi buçukta, yedide yayına girmek için yedide kurumda olmaları gerekiyor. Onlara mutlaka teşekkür etmemiz gerekiyor.
Evet.
Bizi yalnız bırakmadılar. Aman konuk geldi mi gelmedi hiçbir endişemiz olmadı. Herkes zamanında geldi. Ee, en önemlisi yaptığımız işlerden bir tanesi hayır işi diye demek mümkün. Ee, Gün Başlıyor olarak çok önemli e, kampanyalara imza attık. Bunların en önemli <clears throat> bir tanesi neydi?
Erozyon, e, biz kitap ka- kampanyası yaptık. yüz elli bin kitap. E, hepimiz çalıştık.
Bunun önünde kan bağışı kampanyası iki kez
Kan bağışı kampanyaları.
Evet.
gerçekleştirdik.
O kitap kampanyası bizi çok duygulandıran bir konu oldu. Bütün vatandaşlarımız kitap kampanyasını doğuya, bütün e, okulsuz, okulu bile doğru düz olmayan, kitabı hiç olmayan okullara kitap vereceğimizi duyurduktan sonra herkes evindeki kütüp, e, kütüphaneleri boşalttı. Minibüslerle evlerinden topladık. E, televizyonumuzda biriktirdik. E, yüz elli bin kitap e, olağanüstü halin bölge valiliğinin emrine yolladık. yüz elli bin civarındaydı. En önemlisi kan bağışı kampanyası bizi duygulandıran önemli bir konulardan bir tanesidir.
altı yıl sürdü, evet.
Çünkü bütün seyircilerimiz kan vermek için İstanbul'un dört köşesinden kuruma geldiler. Burada bir kan bağış merkezi kurduk.
Evet.
Kızılay Kan Merkezi yetkililerin ifadesine göre yüzde dört yüz beş yüz civarında kan bağışı artırımının olduğunu söylediler o dönemde. İki kez böyle bir bağışımız oldu.
Evet. Bu sırada kalp taramaları oldu. altı sene üst üste kalp taramalarımız gerçekleşti yine.
Evet. Türk Kalp Vakfı ile birlikte organize ettiğimiz kalp taramaları kampanyalarımız oldu.
Çevre kampanyalarımız,
Çevre, erozyonla mücadele, trafik gibi
Erozyonla mücadele kampanyası.
ağaç dikme kampanyalarımız.
ağaç dikme kampanyalarını ekip olarak hep birlikte organize etmeye çalıştık.
Tabii Türkiye'nin
Bu sırada Anadolu'da da e, biz görev yaptık. Sadece İstanbul'da çakılı kalmadık. Değil mi Sayın Başusta?
Tabii Anadolu'dan da iki naklen yayın gerçekleştirdik. Ee, Samsun'dan iki defa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden de bir kez naklen yayın gerçekleştirdik.
Sundan iki, Kuzey Kıbrıs Türk, Türk Cumhuriyeti'nden bir de. Helikopter pistimiz.
İstanbul'un güzel bir yerinde bulunup da seyircilere göstermek olmaz. Onun için izleyen seyircilerimiz hatırlayacaklar. Helikopter pistimizde naklen yayın aracımızla yayın yaptık. İstanbul'un ve Boğaz'ın doğal güzelliklerini seyircilerimize gösterirken hem yurt içi yurt dışında hem de konuklarımız açık havada bir yayın yapma imkanı buldular.
Aslında söylenecek,
Bunun gibi şeyler.
Evet.
söylenecek çok fazla şey var ama süremizin de sonuna geldik. Ankara'ya biz teslim etmek zorundayız.
En önemlisi bir de şeyi söyleyelim isterseniz.
Buyurun.
Buyurun.
Bu festivaller dolayısıyla ve Anadolu'nun art, doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine kadar il il, köy köy, ilçe ilçe ekiplerimiz gezdiler.
Evet. Evet.
Ve oraların geleneklerini, göreneklerini, insanların yüzlerini, fedakarlıklarını kamuoyuna gösterme imkanı bulduk. Göç nedeniyle E, ülkelerini, ülkelerini, memleketlerini, köylerini terk edenler bir hasret giderler o görüntülerle.
Evet. Evet.
Evet.
Tabii bunlar bizim yapabildiklerimiz, yapamadıklarımız da artık seyircilerimiz takdir edecek.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz efendim bunca yıldır programımıza gösterdiğiniz yakın ilgi ve alakanız nedeniyle.
Evet, çarşamba günü İzmir'deki arkadaşlarımız, perşembe günü de Ankara'daki arkadaşlarımız veda ettiler. İşte bizim vedamız da buydu. Bu on yıl içerisinde sevgili izleyicilerimiz, bizleri bir kez bile izlemiş olsanız, eğer bir konuğumuzdan hayatınıza dair, hayatınızı kolaylaştıracak en ufak bir bilgiyi dahi almış olsanız ya da bırakın bilgiyi, herhangi bir şekilde bir dakika bile bile izlemiş olsanız bizi, e, hoşça vakit geçirtebildiysek size e, ne mutlu. Tüm ekip adına söylüyorum bunları ve seyircilerimize esas teşekkürü de sonunda yapalım, değil mi Sayın Başusta?
Bir borç biliyoruz. Evet, biz zaten onlar için varız.
Efendim bu bugün bin yetmişinci programı ben tamamlamış olacağım. Dolayısıyla bu bin yetmiş programda emeği geçen ve şu anda kurumda olan, olmayan bütün arkadaşlarımıza, T R T personeline, ayrıca bu bin yetmiş programı hazırlanmasında hiçbir problem e, olmadığı gibi bize büyük bir destek veren, bu zamana kadar gelmiş geçmiş ve şu anda görevlerinden ayrılmış olan bütün televizyon müdürlerimize en derin saygılarımızı, sevgilerimizi ve hürmetlerimizi arz ediyoruz.
Evet.
Evet efendim, Ankara Haber Merkezi'ne bağlanmak durumundayız. Bizi mazur görsünler. Son programımızda birkaç dakika onların vaktinden almış olduk. Ee, Işık,
Evet, her şeyden önce de tabii izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir yer verdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın efendim.
hoşça kalın.